Merhaba, ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Bugün su içmemizin vücudumuzda nasıl güzel olaylar oluşturduğunu anlatacağım. Peki suyu ne kadar içelim, ne zaman içelim ve nasıl içelim? Onları da hemen videonun sonunda özellikle açıklamak istiyorum. Su harika bir şey. Ve bulunduğum bölge tamamen sularla e, kaplı. Bir söğüdün gölgesine geçtim ve elime aldığım notları da özellikle anlatmak istiyorum. yedi sekiz yıl su kalitesiyle ilgili bir birimde görev aldım. Suya dair bildiklerimin hepsini not aldım. Karşınızda harika düzeyde bir video hazırladım. Bunu dinlediğiniz zaman, izlediğiniz zaman su içmeniz değişecek. Haydi başlıyoruz. Aldığım notlardan, yapılan deneylerden baktığım zaman hücrenin düzgün çalışmasına gerçekten su büyük bir katkı koyuyor. Suyu yeteri kadar içtiğimiz zaman cildimizin parlak ve esnek olmasını sağlıyor. Bu çalışmalarla ortaya konmuş. Ve yeteri su içen kişiler kolay kolay kabız olmuyor ve sindirimlerine de su yardımcı oldukları için harika bir sindirimi yaşıyorlar. Özellikle yeterli su içtiğimiz zaman aldığımız besinlerin özellikle bağırsağa geçmesini hızlandırıyoruz. Tabi video <laughs> çektiğim ortam tamamen tavukların olduğu ve suların olduğu doğal bir alan. Bu anlamda da gerçekten konuşmalarımıza sık sık tavukların, horozların sesi girecektir. Önemli bir özellik de özellikle terlemeyle kaybettiğimiz suyu içmeyle koyabileceğiz ve vücut ısımızı da yine su yeteri kadar içtiğimiz zaman vücudumuz bu özellikle dengelemeyi çok rahat yapabilmektedir. Yeterli su içtiğimiz zaman böbreğimiz harika düzeyde bir süzme gerçekleştirmektedir. Ve yeterli su içtiğimiz zaman vücudumuz çok hızlı toksik değerlerden kurtulmaktadır. Ve bağışıklığın en azından kuvvetli ve daimi olması için yeterli su içmemizin son derece önemli olduğunu belirtelim. Yapılan bir araştırmada pek çok kişi kendini yorgun ve halsiz hissediyor. Özellikle bu kişilere baktıkları zaman yapılan çalışma ilginç. Özellikle halsiz ve yorgunluğun bazen basit bir tanım olabiliyor. Yeterli su içilmemesi.
Ve yeterli su içtiğimiz zaman tokluk hissi vücudumuzda daha kolay oluşuyor. Metabolizmayı içtiğimiz suyun miktarı hızlandırıyor. Yağ yakımını ve yağ yıkımını da sadece su ile bile yapmamız mümkün. Özellikle eklem ağrıları olan hafif düzeyde kişilerin su içtiği zaman eklem ağrılarının azaldığı ve özellikle eklem sıvılarının da fazla bir kayıp yaşamadıkları da yapılan çalışmalarda gösteriliyor. Yapılan farklı bir çalışmada da özellikle yeterli su içmeyen kişilerde de konsantrasyon durumunda bazı bozuklukların olduğunu da ben özellikle söyleyeyim. O zaman ne yapıyoruz? Düzenli ve yeterli kadar su içiyoruz. Düzenli ve yeterli suyun ne olduğunu da videonun sonunda anlatacağım. Kalbimizin çok rahat çalışması da yine yeterli su almaya bağlı. Özellikle içtiğimiz suyun bir özelliği de kan basıncımızı dengelemesi ve vücudumuzdaki elektrolit dengesini de sağlamasıdır. Daha da ilginç olan sinir sistemimizin yapısını, algımızı da içtiğimiz suyun miktarı belirlemektedir. Yeterli su içen kişilerin en azından sinirsel sistemlerinin daha iyi çalıştığını söyleyebiliriz. Ve bir yemek yediğimiz zaman ağzımız doğal olarak ilk asidi göndermektedir. Ve yemek sonrası su içtiğimiz zaman ağzımızdaki asidik durum nötralize durumuna düşmektedir. Yapılan bir çalışmada da yeterli su içen kişilerin kas tamirlerinin daha hızlı olduğunu da söyleyebilirim. Ve bizim yaşamımızı büyük oranda etkileyen hormon üretimi yeterli su ile sağlandığını söyleyebilirim. Özellikle hamile kadınlarımız özellikle yeterli su içmesini ben istiyorum. Çünkü yeterli su fetüs sağlığını çok harika düzeyde etkilemektedir. Onun için doktorunuzun önerdiği miktarda suyu mutlaka bir şekilde için derim. Özellikle solunum güçlüğü çeken kişilerin düzenli olarak belli aralıklarla su içmesi, gırtlak ve solunumdaki membranın nemli kalmasına da içtiğimiz suyun büyük bir katkısı var. Bazen hiçbir nedensiz başımız ağrır. Yapılan bir çalışmada da yeterli su içmeyen kişilerin özellikle baş ağrılarını çektiğini de söyleyebilirim. Detoks ve toksinlerden arınmanın en kolay, en basit yolu normal olarak bize önerilen Suyu sadece içmektir diyebilirim. Özellikle alkol kullananların alkollük durumdan hızlıca kurtulmaları için ve alkolün hızlıca temizlenmesi için bol su içildiği zaman yine vücudumuz alkolü hızlıca vücudumuzdan uzaklaştırmaktadır. Besinlerin hücreye taşınma aşamasında yeterli suyun çok büyük önemi vardır. Yeterli su içen kişilerin cildinin daha nemli olduğu, özellikle akne, sivilcelerin bu kişilerde ve ergenlerde daha az görüldüğünde not almışım, bunu da söyleyeyim. Hepimiz daha geç yaşlanmak istiyoruz ve genç kalmak istiyoruz. Yine yaşlanmayı frenleyen en masum sıvı yeterli suyu içmektir. Özellikle beynimizin büyük bir bölümü sudur. Özellikle düşünce, kavrama ve beyinsel çalışmada yeterli su içildiği zaman beynin sisteminin daha kolay çalıştığı ve daha güzel çalıştığı da yine kayıtlarda yer alıyor. Yediğimiz yemeğe bağlı ağzımızda yemeğin aroması kalabilmektedir. Yine bunu ağız kokusunu temizleyecek en basit, en güzel e, sıvı suyun olduğunu da söyleyebilirim. Özellikle sık sık alerji yaşayan kişilerin düzenli ve yüksek düzeyde su içtikleri zaman özellikle alerjilerinin sönümlendiği ile ilgili de bir çalışma var. Yaraların iyileşme aşamasında özellikle yaralı kişilerin fazla su içtikleri zaman yaraların diğer hastalara göre daha hızlı iyileştiği de yine yapılan çalışmalarda olduğunu söylüyor. Karaciğerin toksinlerin en basit atılmasının kolaylığı bol düzeyde su içmektir. Madem bir su içeyim. Gözümüz bizim çok özel bir biyolojik kameradır. Sürekli nemli kalması gerekir. Yine buna da içtiğimiz suyun bir katkısı vardır. Bol su içen kişilerin gözleri daha nemli ve en azından merceklerinin daha iyi çalıştığı da yine yapılan çalışmalarda belirtiliyor. Özellikle astım olan kişilerin bol su içmesi de yine bilim insanları tarafından işaret edilmektedir. Bizim hayati bir yaşamımız olan enzimlerin üretimi de yine içtiğimiz suyun miktarına bağlı diyebilirim. Ve özellikle yemek sonrası mide asidi yükselmekte ve uzun süre su içmediğimiz zaman midemizde gastrit başlayabilmektedir. Yemek sonrası yarım saat sonra su içtiğimiz zaman yine midemizdeki asit nötralize olmaktadır. Özellikle hastanelerde tetkikler aşamasında farklı sıvılar yutup röntgenle ilgili tetkikler yapılmaktadır. Bu farklı içilen suların vücudumuzdan hızla atılması yine bol su içtiğimiz zaman vücudumuz tekrar ara hale hızlıca dönmektedir. İlginç olan Daha az su içen kişilerin daha stresli ve daha depresyona yatkın oldukları da yine yapılan bir çalışmada ortaya konmuştur. Yapılan çalışmadan bir tanesi de yeteri kadar su içen kişilerin özellikle uykuya geçmesinin de son derece kolay olduğu da yine elimdeki raporlarda gösterilmektedir. Kemik sağlığı. Bugün kemik büyük oranda kalsiyuma bağlı olmasına rağmen içinde su vardır. Onun için yeterli su içtiğimiz zaman kemiklerimizin daha sağlam olduğunu da söyleyebilirim. Olun. Harika. Biz bunları bu kadar saydık. Biz ot adamı ne kadar su içeceğiz? Ortalama bir yetişkin insan iki litre su içmesi uygundur. Peki ben kiloma göre daha iyi bir su içmek isterim derseniz bu durumda kilonuzu otuz beş ile çarptığınız zaman çıkan miktara özellikle ulaşmaya çalışın derim. Peki biz suyu ne zaman içelim? Suyu genelde bir defada bir litre delice içmemiz gerekmiyor. Peki biz suyu ne zaman içelim? Suyun içilme miktarı bir defada çok yüksek miktarda değil. Gün boyu suyun içimini yaydığımız zaman bu saydığım aktivitelerin yüzde doksan beşinin gerçekleşeceğini söyleyebilirim. Gelen sorulardan bir tanesi de yemekle suyun ilişkisi. Aslında suyu yemekten yarım saat önce ve yemekten yarım saat sonra içmek en ideal durumdur diyebilirim. Gelen sorulardan bir tanesi de sabah su içmemiz gerekir mi? Evet. Uyku sonrası sabah bir ya da iki bardak suyu hiçbir şey içine koymaksızın içtiğimiz zaman yine vücudumuz harika bir sıvıya kavuşmuş olacaktır. Peki Hipokrat ne der bilir mi? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Ot Adamı kanalını lütfen takip edin. Özellikle Ot Adamı kanalı bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Bu kadar güzel bilgiler ziliniz açık olmadığı zaman size bir şekilde maalesef ulaşamıyor. Su kadar aziz olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.